Ananın amına amına kodum çocuğa.
Yedi abi yine aşiret gibi olduk.
Harbiden amına koyayım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Gelişiyor.
Siktir.
O hayırdır bu tavırlar ne?
Ya ne diyorsun, sikerim ananı senin Kalk lan buradan.
John Wick gibisin abi.
Kalk.
Helal olsun.
Kalk ananı sikerim seni. Kalk buradan.
Evren abi gel sen otur.
Yok abi yok. Ben yerimi biliyorum.
Ya buraya gel. Bu da olur, bu da olur, bu da olur, bu da olur. Bu yol büyük ihtimal PD'nin oradan çıkıyor bu arada.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Lan!
Hayır, hayır, hayır. Aman.
Vay ananı avradını sikeyim.
Şansını sikeyim ben.
Şans.
Mana koyduk.
Ha?
Ne?
Ne dedin?
Bir şey dedi sanki abi.
Ya şu radyoyu kapatın ya.
Kapalı zaten ya. Sen dedin sanki ama.
Radyodan geliyor ya. Kapatın radyoyu amına koyayım ya.
Yok ya. Ha.
Ananı sikeyim.
Bir an dedim arabada 4 kişi miyiz?
Yo, radyo aptal aptal şeyler çalıyor ya.
Heh, kapattım.
Ha.
Abi genç şeyler salak salak yani. Salak şeyler ya.
Gerizekalı sesi duydum ha ben radyodan.
Bir de genç bir çocuktu ya.
Tam böyle aptal dayaklık yani. Tek şey değil mi?
Böyle vuracağız suratına.
Tek tokatla bayılır ha.
Saçını çekeceğim.
Aptalın tekine yani benziyordu sesi.
Allah Allah. Nereden anladın ki bu kadar? Niye bir anda nefret ettiniz adamdan ya?
Tam orospu sesi vardı ya.
Arabamı tamir ettim ama çalışmıyor.
Aa, nasıl yani?
Checkpoint'tesiniz.
27.
Çalıştı. Kaçıncı checkpoint'tesin Bora? 21.
28.
Birinci. Ya,
Yardım ettim polis amına koyayım.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Kolay gelsin. Pardon. İzin verin.
Mi adamları? Yok, mücevherden kaçarken bize rem attılar. Polise yakalattırdık galiba adamları. <laughs> Şekilde polise yardım edelim abi, ne olacak?
Aynen öyle.
Mekanik falan böyle şey belti var ne bileyim. Ne deniyor ne sikim seni. Aman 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 durabiliriz inşallah. Aman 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 aman. Ah. Ah. Yağmur varken yapmayalım bir daha.
Raptorik işe yaradı valla.